Herkese merhabalar, ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı gayet kolay, ağızda kaymak gibi eriyip giden hamuruyla fazla da böyle bütçenizi zorlamayacak olan bu bal parmak tatlı yapımını sizlerle paylaşıyorum. Dilerseniz iftar sofralarınızda, dilerseniz de bayramda misafirlerinizle gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz bu tatlı yapımını sizlerle baş başa bırakıyorum. Yapıp deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Tatlının şerbetini yapmakla başlayalım. Tenceremin içerisine 3,5 su bardağı dolusu şekerimi alıyorum. Yine aynı bardak ölçüsüyle 3,5 su bardağı da suyumu alıyorum. Bardak ölçülerim her zaman olduğu gibi klasik 200 mililitrelik bardaklardır. Ve üzerine şöyle bir limonun 1/4'ini sıkıp tencereme bırakıyorum. Şekeri eriyene kadar karıştırıp ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan sonra şerbetimiz 15 dakika kaynatıp ocağın altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Hamuru için yoğurma kabıma 125 gram oda sıcaklığında ben margarin aldım. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Bir yumurtamızı alıyorum ve 2 yemek kaşığı dolusu da yoğurt alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı da toz şekerini kabıma ilave ediyorum. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu aldıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş dikkatli bir şekilde ununu ilave edelim. Yaklaşık 3,5 su bardağı kadar un kaldırıyor fakat sizin ununuzun kalitesine göre bir de kullandığınız çay bardağınızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu un oranında farklılık gösterebilir. Artık siz onu kendiniz ayarlarsınız. Hamurumuz bu şekilde yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Hamurdan şöyle parçalar alıp silindir haline getirelim. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız hakikaten çok memnun olurum. Böylelikle ben de sizlere daha güzel, daha fazla tarif çekip paylaşma fırsatı bulabilirim. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz silindirleri şöyle yaklaşık 8 ila 10 santim uzunluğunda olacak şekilde aparat yardımıyla keselim. Bu kalınlıkların ve şeritlerin uzun bu boyutlarının bir olması gayet önemli. Çünkü bu defa tatlılarımızın hep aynı boyutta olması gerekiyor. Buna dikkat edersek sizlerin de harika tatlılarınız olacaktır.
Rulo haline hazırlamış olduğumuz bu şeritleri şöyle elimle hafifçe bastırıp biraz daha yuvarlıyorum ve orta kısmına şu işaret parmağımı koyup bu şekilde hamurun her iki yüzünü birbiriyle buluşturuyorum. Bu orta kısmına bu işaret parmağınızı koyarsanız hem orta kısmının büyüklükleri aynı olacaktır, hem de içine koyacağınız badem veya fındık ne kullanıyorsanız onun yeri hazır olmuş olacaktır. Bu şekilde şekil vermiş olduğumuz hamurumuzu şöyle yanıma ben bolca irmik aldım. İrmiği bu şekilde batırıp tepsime şimdi alıyorum. Tepsimi yağlamadım. Yağlamaya gerek yok. Hemen şöyle bir iki tane size hızlıca gösteriyorum. Ben bugün üzerler için badem kullanmayı tercih ettim. Vermiş olduğum ölçülerde 36 adet tatlı elde ettim. Şimdi tepsimi önce ısıtmış olduğum 180 dereceli fırında nar gibi kızarana kadar pişirmek üzere fırına götürüyorum. Tatlılarımız benim fırınımda 20 dakikada çok güzel bu rengi aldı. Her fırının derecesi bir olmayacağı için sizler kendi fırın derecesini ayarlarsınız. Tatlılar sıcakken ılık şerbetiyle buluşturuyoruz. Tatlımız soğuyana kadar bekleyelim. Tatlımız soğudu. Hemen şöyle bir tane alıp sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şöyle alt kısmını da göstermek isterim. Bakın gerçekten alt üstü çok güzel pişti. Bunu yemelere doyamıyoruz. Hemen şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Bugünkü tatlımız şerbetin içi çok güzel bir şekilde çekmiş bulunmakta. Umarım bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.